Sevgili dostlar, ben Doktor Deniz Heppekcan.
Ben Hakan Yasaer.
Kırışık İşler Haymes'in katkılarıyla başladı.
En son programın sonunda bir konudan bahsedelim demiştik, hatırladın mı?
Hangi konu?
Damat dolgusu neydi?
<laughs> Neydi? Emekti. <laughs> İnsanlar emek veriyor hocam, lütfen. Para ve emek yatırıyorlar.
<laughs> Neyse o değildi.
Düğün paketi de varmış, ben onu duydum.
<laughs> Öyle mi? Düğün paketi.
Evet ya.
Allah Allah.
Ya sevgili ürolog arkadaşımız burada olsaydı çok güzel <laughs> şeylerden bahsedecek.
Neyse. Küçük sorunların efendisi.
O bu da iyiymiş, küçük sorunların efendisi.
<laughs> Benim lafım o.
Hocam neden bahsediyorduk son bölümden sonra?
Hollywood yıldızlarından bahsedecektik.
Hollywood yıldızları. Evet, bahsedelim.
Evet. Onların yaptığı medikal estetik işlemler.
Medikal estetik
Yaptıranlarla yaptırmayanlar arasındaki farklar neydi? Hocam sen çalıştın.
neydi diye sordukça hep sevgi, <laughs> emek.
Sevgidir bu, emektir bunlar.
Ya hocam şimdi şöyle bir şey var. Son zamanlarda Instagram'da çok dönüyor. Reels'lar var işte. Düzenli botoks yaptıran Jennifer Lopez böyle görünüyor. Yaptırmayan Renée Zellweger şöyle gözüküyor. Kırışmış şekilde. Olayımız zaten kırışık işler.
Evet.
Ya da işte Sarah Jessica Parker düzenli işlem yaptırmıyor, bu şekilde gözüküyor. Demi Moore ne kadar iyi gözüküyor. Bunlardan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Bence çok doğru yapıyorlar. Bu arada facelift çok yaygın. Ameliyatlar da çok yaygın Hollywood'da. Ve tam zamanında yaptıklarını düşünüyorum. Yani sarkmalar, işte bu jawline hattındaki belirsizleşmeler, işte bu hattın bozulması oluştuğu zaman tam artık teknik şeyini tabii söylemeyeceğim, plastik cerrah olmadığım için, ama mini germe ya da orta yüz germe deniliyor muhtemelen.
Hı hı.
O tarz işlemler yaptırarak bir anda gerisinde medikal estetik işlemlerle devam ediyorlar. Bu onların seçimi. Genelde şöyle şu kulaklarının burasında küçük izler oluyor. Hani benim takip ettiğim belli belirsiz.
Hı hı.
Güzel yöntemler. Mesela sen ihtiyacın olduğu zaman medikal estetiği bir kenara koyup bu tarza bir şeye geçer misin kendin için?
Geçmem.
Cerrahi gibi.
Geçmem.
Tamam hocam.
Ben zaten yakışıklıyım ya falan <laughs> diyerek.
Teşekkür ederim. <laughs> Gidiyorum. Konu bitti, geçmem.
Geçilebilir de hani ben bu cerrahi kısımdaki burada hani hekim olarak değil de tamamen insan olarak ben o acı kısmına katlanamam ya.
Tabii tabii.
Yani kadınlar bu acı kısmına katlanabiliyor da ben katlanamam.
Ama anestezi altındasın hocam, anestezi.
Anestezi evet çok iyi. Ayılırken de muhteşem.
Biliyorsun ne demiştik? Verilmiş verilmiştir anestezi. Aldım bir kere anestezi.
Verilmiştir. Aynen.
Mis. Her yerini yapsınlar ya baştan sona.
Yapabilirler de hani beni bu saatten sonra böyle beğeniyorlar. Bütün halkımız beni böyle beğeniyor. Değil mi Ali?
Evet evet.
<laughs>
Ya ben eskiden çok karşıydım açıkçası böyle hani estetik ameliyatları falan ama medikal estetik sektörüne girdikten sonra insanların isteklerini yargılamamaya ve onları oldukları şekilde kabul etmeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yani ameliyat istiyorsa, kendine bir problem olduğunu düşünüyorsa gerçekten onda bir problem vardır. Kendiyle mutsuz.
Ya
Yani onu istemiyor ya da vücudundaki.
Vermeyeceğim, istemiyorum. Niye bu kadar korkuyorsun Kan benim, ya? Damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok.
Anlatabildim mi?
Olabilir.
Yani o yüzden bence kesinlikle çok kişisel bu konular. Hani ben kendim yaptırmayayım, sonra bunu düşünmeye başladım. Hayatta yaptırmam derken bir gün bir şeyleri medikal estetikle çözemezsem yaptırabilirim. Ve mutsuz olursam aynaya baktığımda.
Yaptım bence sen.
Yani şu an değil yani ama mesela sen şu an için diyorsun ama ileride bir gün olabilir yani. Her şey olabilir demek lazım.
O kafaya gelebilir miyiz? Geliriz.
Her şey olabilir demek lazım.
Evet, her şey olabilir. Kesinlikle.
Büyük konuşma hocam. Çok büyük konuştum. Başıma neler geldi bilsen.
Hocam <laughs> neler geldi hocam? Ben büyük konuştuğum şeyler var. Onlarla ilgili başıma bir şey gelmez.
<laughs> Oha. Çok özür dilerim yani.
Kesinlikle.
Büyük konuşmanın üzerine double büyük konuşma.
Gelmez. Gelmeyecek. Asla öyle bir şey olamaz.
Hocam Jennifer Lopez çok iyi gözüküyor ya. Geçenlerde de konseri vardı.
Hı hı.
Birkaç hafta önce İstanbul'da.
Gittin mi?
Gitmedim.
Bazı arkadaşlar gitmiş, bir de oradan şeyler Instagram'dan paylaşmışlar. O kendini biliyor.
O geldi bile.
Hmm.
Yani Justin Timberlake'in konserindeki yaşanan rezaletten sonra J-Lo'nun konseri çok iyi geçmiş gerçi. Onları izledim o görüntüleri.
İzlemedim. Ne?
Neyse bayağı izdiham falan olmuş Justin Timberlake'te.
Valla.
Organizasyonel problemler.
Kızlar mı izdiham yapmış?
Yok yok, organizasyonel problemler.
Hı hı.
İnsanlar içeri girememişler falan. Şuna gelmek istiyorum aslında. Jennifer Lopez'in bu kadar iyi gözükmesi sadece medikal estetikle açıklanabilir mi? Başka bir şeyler var mı sence?
Kesinlikle açıklanamaz. Onun anası da güzeldir.
<laughs> Genetik, genler hocam.
<laughs> Yoksa nasıl olacak bu?
Benim genlerim iyi.
Tabii.
Benim genlerim iyi.
Öyle değil mi ya?
Bir de makyözüm çok iyi.
Şimdi bir İzmirli kızla. İzmirli kızla. İzmirli erkek aynı olabilir mi?
Allah Allah.
<laughs> Genetik faktörler çok farklı.
Allah Allah. <laughs>
Başka birisine söylesem saldıracaklar.
Ya hep şey derler ya mesela hani çok güzel kadınlarım var ya, bende hiçbir şey yok. Genetik filan.
İnanırım. O ama fark ediliyor. Bir şey var mı yok muyla.
Şimdi isim vermek istemediğimiz bazı Türk
Fark ediliyor. Ünlüler.
<laughs> Hollywood yıldızlarını atıp tutacağız. Yani yok işte yüz yogasıyla şöyle oldum işte ay şunu şöyle yaparsanız böyle olur.
Ya git yüz yogasına. O zaman yüz yoga fakültesi kurulsun.
Like what? Like what?
Yani. Bir şey diyeceğim sana. Bu bir tane ünlü mü, ünsüz mü bir kadın var. Elmacıklarını kocaman yaptırıyor, çenesinin kendini kocaman yaptırıyor, çenesinin ucunu kocaman yaptırıyor.
Ünsüz uyumu.
Bu kadın, bilmiyorum ha, cahilimi bağışlayın. Bu kadınla ilgili ne düşünüyorsun?
Bir tane şey. Rus muydu?
Rus.
Şey sincap gibi. Tabiri caizse şöyle şöyle. Sanki fındık gibi.
Evet. Yani bir yıldız gibi oluyor yüzü.
Ya şöyle çok acayip. Yani çok acayip, korkutucu ama kadının yani
Ya bence bu medikal estetik işlem değil ya. Böyle bir şey de yapmayın yani. Sen yapar mısın gelse?
kendi
İstiyorum bunu yap, alsa sana işte milyon dolar neyse yapar mısın?
hocam ben bir cc zor sıkıyorum dudağı diyormuşum yani. Hani ne kadar alıyorsa o kadar. Yapar mıyım? Yapmam tabii ki de.
Aha.
Ama o kadın ben bir demecini dinledim yani kendi Instagram'ından. Ben bu şekilde mutluyum. Kimse ilgilendirmiyor diyor. Yani bu da bir gerçek.
Gerçekten mi?
Evet. Hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Yani şey gibi düşün. Bütün vücuduna dövme yaptırmak gibi. Ya da her yerini piercingle kaplatmak gibi. Çok acayip bir şey. Ya da kabilelerde işte yapılan işte boynuna şöyle halkalar takmak.
Ha evet. O gözle mi bakacağız ya?
Koca koca. Öyle bir şey.
Onu medikal estetikle yapıyor.
Ben yapan tarafta olmak istemem anlamında.
Tamam, işin tıbbi tarafı var.
Ha.
Diğerleri tıbbi işlem değil baktığında. Bu bir doktorun verdiği sağlık hizmeti ve tıbbi işlemle bu hale geliyorsun ama işte burada bir etik tartışmalar da girebilir işin içine. Yani buna biri bir doktor vesile olmalı mı, olmamalı mı?
Evet.
Biz hala doktorluk yapıyor muyuz? Buraya gelebiliriz. Ben hala doktor olduğumuzu ve şifacı olduğumuzu düşünüyorum.
Tabii ki. Ben kesinlikle hani medikal estetik işlemlerinin doktor tarafından yapılıyor olması bir kere en doğru şey. Hani mesela az önce senin muhteşem makyajını yapan bir kadın vardı. Ona çok teşekkür ediyoruz.
Yani
Sen zaten böyle güzeldin de bana da yaptı.
senin makyajın daha güzel oldu benden.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Diyerek dolayısıyla onun bile işlem yaparken senin yüzünde bak şimdi bunu yaparsam sizin gibi böyle bir hareket yaparım diye gösterdiğinde hani ama şimdi o saçı çekti de öyle oldu.
Tabii, tabii, tabii. Deneyerek yaptı.
Biz de onu başka bir şey yaparak cilt altına girdiğimiz için aynı şekilde getiriyoruz insanlara ama mesela ben öyle mutluyum ya, ben öyle mutluyum ama o normal bir şey değil ki, ben yapmam şahsen.
Yani bunu ameliyat versiyonunu da düşünebiliriz. Acayip acayip mesela çok yüksek volümlü silikon implantlardan tut filan. Yani mesela sağlık sorunu da yaratabilir.
Ha.
Çok büyük bir implant bel problemleri, omurga problemleri, taşıma problemleri yaratabilir.
Evet. Evet.
Yani her yöne gidebiliriz aslında. Sağlık olduğu için işin içinde, tıbbi bir hizmet olduğu için evet bir frenlenmeli. Ama Türkiye dışındaki başka ülkelerde bu sağlık hizmetini doktor dışındaki kişiler de verebiliyor. Bu kişi de yurt dışında yaşıyor.
Evet.
Muhtemelen kozmetolog ya da işte hani doktor olmayan kişilerin verdiği bir şeyden muhtemelen o şekilde şişmiş durumda olabilir.
Kozmetolog ne ya? Ha.
Yani tıbbi bir algıdan da yoksun bir şekilde o kadının yüzü bence o hale getirilmiş ve isteklerini kabul etmişler diye düşünüyorum. Hocam, J-Lo, geri dönelim.
Yapılabilir.
<laughs> Seni geri alıyorum.
J-Lo. Harika kadın. <laughs> Ya ben çok kızgınım J-Lo'ya.
<laughs> J-Lo'nun bu kadar genç olması, genç gözükmesi sadece ameliyatla mı?
Ben Affleck yüzünden.
Bu arada orta yüz germe oldu o da 1-2 sene önce.
Evet.
Ben Affleck'le beraber oldular hatta. Çok dedikodu yaptık hocam.
Evet.
Apologies. Zaten çarpık ağzım.
Ama şey.
Gözüm de küçük, sol gözüm de.
<laughs> Ona geleceğim şimdi, ona geleceğim.
Evet, geçenlerde sol gözümü zorbaladılar arkadaşlar.
Bir dakika. Yok yok. Jennifer Lopez bir kere zaten şey ya, göz önünde olan bir kadın olduğu için her zaman kendisine dikkat etmesi gerektiğinin farkında.
Anlatacağım. Evet tabii.
Yani.
Ama farklı diğerlerinden ya. Ne bileyim, Beyoncé de öyle mi? Mesela Beyoncé 43 yaşında. Jennifer Lopez 56 yaşında.
Hı hı.
Jennifer Lopez çok daha iyi gözüküyor. Sadece Latin genleri mi?
Bence öyle.
Baklayı çıkar. <laughs> Baklayı çıkar.
Bence öyle. <laughs> Hocam tabii ki longevity <laughs> yaptırdığı için.
Longevity. <laughs>
Hocam longevity çok önemli. Jennifer da biliyorsun bizim longevity.
Şimdi longevity çok seviyoruz. Longevity'yi halkımız.
Longevity sağlıklı yaşam.
Tabii ne kadar mümkünse ülkemizde.
Gerçekten Longevity konusu ülkenin bence en önemli şeylerinden bir tanesi olmalı.
Kanayan yarası hocam.
Yani dikkat edilmesi gereken. Bu bir tek ilaçlarla değil, genetik de değil.
Tabii ki de. Koruyucu hekimlik.
Kesinlikle. Yani sen bir insanın her türlü hayatının sonuna kadar sağlıklı bir şekilde, konforlu bir şekilde yaşamasını ve hayatını işte teslim etmesini planlıyorsan işte bu longevity. Evinde düzgün yiyeceklerin işte ne deniyor bilmem neyle. GDO'lu yiyecekler yiyemiyorsan, bunlara dikkat ediyorsan, belli yaştan sonra kuzuyu değil de kuzunun yediklerini yemeye özen gösteriyorsan bu bir longevity'dir aslında.
Organik mi? Yani evet. Organik yiyecekler. Hocam organikten bahsedebilir miyiz ya şu şartlarda? Bence çok zor Türkiye'de. Yani hiçbir şey. Ne bileyim, yani hiçbir yerde.
Hem de Türkiye'de mi? Hiçbir yerde değil.
Ama en azından hani neyse.
Ne?
<laughs> Üretim geçtim onları. Longevity.
Evet. <laughs> Longevity.
<laughs> Tıkandık.
Longevity'de ne tarzda ilaçlar kullanılıyor hocam?
Söyleyeceğim şeyi unuttum. Söyleyeceğim şeyi unuttum.
Ya da moleküller kullanılıyor?
Ya şöyle, longevity deyince aslında benim longevity olayına biraz girmem şöyle başladı. Bir kitap okudum. Yaşam Döngüsü diye.
Hı hı.
Lifespan. David Sinclair diye bir biyolog var Harvard Üniversitesi'nde. O bayağı bu işleri aslında popüler etti. Bir de Kardashian'ların şovunda aslında birkaç bölümde işte NAD'la ilgili gidip NAD serum almaya gidiyorlar falan böyle hep beraber.
Hmm.
Ondan sonra infüzyonlar, damardan serumlar verilmiş verilmiştir, <laughs> tekrar söylüyoruz.
Verilmiş.
Yani o öyle bir köpürtüldü aslında longevity. Yani tabii ki sadece tek bir kavrama bağlı değil. Longevity içerisinde kullanılabilen, yani uzun ve sağlıklı yaşamak için kullanılabilen şeyler aslında hayatımızı değiştirmek. Yapmamız gereken şeyler.
Hı hı.
Koruyucu hekimlik.
Gibi.
Ona geliyoruz. Ve aslında bize tıp fakültesinde öğretilmeyen, dünyanın hiçbir tıp fakültesinde öğretilmediğini düşünüyorum ben. Sadece bizim ülkemize özgü değil. Biz hastalıkları tanısını koyuyoruz ve tedavi etmeyi öğreniyoruz bir şekilde, semptomatik.
Hı hı.
Ama insanlar hasta olmasın diye ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bir şey öğretiliyor mu abi bize? Öğretilmiyor.
Bize öğretildi.
Hadi oradan.
Vallahi öğretildi.
Meyhanere mezunusun.
Bizim biyokimyacımız çok iyiydi.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Süperdi.
Bak ama bireysel çabalar abi, anladın mı?
Evet.
Bireysel çabalar. Yani mesela ben de yoğun bakımcıydım. Gittiğim zaman çalıştığım hastanede bir anda her şey çok değişiyordu o yoğun bakımda. Ben de önce bambaşka bir şey vardı. Sen gidiyorsun, bambaşka oluyor orası. Yani sadece bireyler üzerinden yani hareket edecek bir şey.
Kesinlikle bireysel. Merak edersin, açarsın, okursun. Aa, bunu burada kullansak iyi miydi falan diye düşünürsün ve iş yürür.
Yani kısacası söylemek istediğim, o yüzden ben aslında biraz da istifa ettikten sonra ve kendi işimi kurduktan sonra, muayenecilik yapmaya başladıktan sonra, insanlarla birebir ilgilendikten sonra uzun ve sağlıklı yaşamak için neler yapılması gerektiği durumuna, olayına yönelmeye başladım longevity'ye. En önemli bu longevity'nin içindeki şeyler uzun yaşam genlerini, sirtuin genlerini aktiflemek aslında.
Hı hı. Evet.
Bunu yapmamız gereken şeyler. Bunu bir takım hayat değişiklikleriyle yapabiliyoruz. Neler? Aralıklı oruç mesela bunun için en önemlisi. Düşük kalorili beslenme, işte protein oranını düşürmek diyetinde. Ani soğuğa maruz kalmak ve ani sıcağa maruz kalmak mesela işte sauna, her gün 5 dakika 10 dakikayı saunada geçirmek gibi ya da soğuk bir havada çık atlette yürü filan, böyle 5 dakika 10 dakika o tarzda saçma gelebilecek şey.
Sonrasında buz havuzu.
Yani sıcağın olduğu gibi soğuk da bu genleri aktifliyor.
Hocam sen soğuk havada atletle yürüme olur mu?
Sirtuin genlerini...
<laughs> Gene de bir dikkat et.
<laughs> Ben atletle hiç yürümeyeyim acaba.
<laughs> Ama Allah korusun hasta olursun.
<laughs> Maazallah hasta olurum. <laughs> Aynen.
<laughs>
Şey değil mi? Bir düşün, şey yapıyorsun. Uzun yaşam genlerini aktiflemeye çalışıyorsun ama bir Türk annesi peşinden koşuyor.
Ne yapıyorsun?
Yavrum hasta olursun. Hayır işte bu yüzden uzun yaşamıyoruz <laughs> şeklinde. Longevity kavramından NAD'a geleceğim. Nikotinamid, adenin, dinükleotit ve resveratrol ve gibi gibi şeyler.
Dinükleotit.
Ne yapıyorlar? Mitokondri de çok önemli. Ya şey gibi aslında vücudun pili, şarjı gibi. NAD'ı öyle düşünebiliriz.
Hı hı.
Pilimiz azaldıkça yaşlanıyoruz. Yaşlandıkça pilimiz azalıyor. Bunu arttırmak için NAD'ı arttıran şeyler var. Bir tanesi evet serum kullanmak, NAD'ın öncüllerini oral olarak almak, NMN gibi.
Hı hı.
Ya da NAD'ı arttıran diğer şeyler resveratrol, bunlar da oral bir şekilde takviye olarak alınabilir. Güzel takviyeler. İntravenöz de damardan da alınabiliyor. Bir de son dönemde mezoterapi ürünleri hocam. Bizim konumuz medikal estetik. Tamam, damardan aldık, ağızdan aldık şeyleri, takviyeleri ama bazı mezoterapi ürünlerin içinde aslında tek bir mezoterapinin ürünün içinde var.
Hı hı.
Çok güzel bir ürün.
Resveratrol.
Resveratrol ve NAD var. Mesela bu da verdiğin zaman hücresel düzeyde de çok güzel bir yenilenme sağlıyor. Ben cilt tabii ki de cilt katmanı.
Cilt katmanında. Evet.
Yani biz cildi zaten yenilemeye çalışırken bir yandan da oradaki uzun yaşam genlerini, yani hücrenin uzun yaşamasını aktiflenecek şeyler veriyoruz. Bununla ilgili klinik çalışmalar da çıktı bu arada. Yeni bir çalışma yayınlandı.
Hı hı.
Onu da okudum. Sonuçlar efsane.
Ya, çalışmayı şuraya koy. Var ya klasik.
Evet, çalışmayı evet aynen çalışmayı şuraya koyabilirsiniz bu arada. İncelemek isteyen inceleyebilir. Lütfen bilimsel kanıtlarla geliyoruz.
Ya seni bir böyle bir zorbaladılar galiba YouTube programından sonra mesajlarda.
Hangi konuda? Beni çok zor buluyorlar.
Gerçekten mi?
Bak yamuk ağzım, gözüm, boyun çizgilerim, diz kapaklarım ya. Diz kapaklarımı ne yapacaksınız arkadaş?
Oğlum bu programda diz kapağını nasıl gördüler ya?
Ya Instagram fotoğraflarımda herhalde ya.
Ne yapıyor? Bu programdan sonra şu komple şey.
Rötuşlamayı unutmuşum diz kapaklarımı. <laughs> Diyormuşum.
Ha onda mı? <laughs>
<laughs> Diz kapaklarımı rötuşlat. Bana diz kapağı rötuşlattınız.
Gerçekten mi?
<laughs> Yaptırdım evet.
İşlem yaptırdım diz kapağına.
Buradan açıklıyorum. Diz kapağıma kolajen stimülatörü yaptırdım. Boynuma mezoterapiye başladım. Yani öyle ağzımı düzeltemedim hala. Gözüm de maalesef doğuştan <laughs> sol gözüm kısık. Highwest'in katkılarıyla Kırışık İşler'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Ben Doktor Deniz Heppekcan.
Ben Hakan Yasaer. Görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde görüşürüz.